Evet değerli izleyicilerimiz, bugün gerçekten muhteşem bir gündü. Aramızda çok değerli bir yönetim kurulu üyemiz var. Koyulhisar Dernekler Federasyonu Genel Sekreteri Sayın Burhan Demirci ile beraberiz. Evet Burhan abicim, gerçekten muhteşem bir ortam. Koyulhisarlıların birlik beraberliğini her yerde gösterdiği gibi bugün Seyrantepe'de de hizmet binamızın açılış töreninde gösterdiler.
Evet.
Gerçekten muhteşem bir kalabalık, muhteşem bir ortam. O ortamda da harika program. Evet Burhan abicim, duygularını öğrenebilir miyim?
Bugün çok mutlu bir günümüz. Bildiğiniz üzere Koyulhisar Federasyonu, Derneği, Vakfı bir araya topladık. Burada kısa zamanda 2 aylık bir süre zarfında yönetime geldik. Bunun da mükafatını aldık. Bugün çok güzel bir kalabalıktı. İş adamları, devlet adamları, siyasiler, sivil toplum kuruluşları, dernek başkanları hepsi buradaydı. Hep bir aradaydık. Birliğimizi, beraberliğimizi Allah bozmasın. Vatanımıza, milletimize, Koyulhisar'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu arada da bugün bizim Koyulhisar Sugözü köyünde heyelan olmuştu. Onun anma günü. Biz de oraya gidemedik. Burada görevliydik. Oradaki ölmüşlerimize rahmet diliyorum. Dernek başkanımıza, köy muhtarımıza, köylülerimize Allah'tan ölmüşlerimize rahmet, kalanlarına başsağlığı diliyorum. Teşekkür ediyorum Muratçığım.
Burhan abicim, biz size çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten büyük emekleriniz dokundu. İnşallah bundan sonra bu güzel hizmet binamızda Koyulhisar'ım için daha güzel hizmetler sunacağız.
İnşallah hep beraber, hep birlikte Muratçığım, seninle de birlikte, sen de yönetim kurulundasın. Hep beraber daha güzel şeylere imza atacağız. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim Burhan abi. Sağ ol. Sağ ol abicim.